Bismillahirrahmanirrahim. 30 Ramazan 1441, 23 Mayıs 2020 tarihinde Ramazan ayının son günündeyiz. Şimdiden bütün hocalarımın, büyüklerimin, akraba, tanıdık ve dostlarımın Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Rabbim ahirette ebedi bayramı hak edenlerden eylesin bizleri. Çoğumuzun ilk defa şahit olduğu ve bundan sonra kimsenin yaşamasını istemediğimiz bir Ramazan geçirdik. Bayram da öyle olacak. Korona, plan kuranların üzerinde bir plan kuran olduğunu, karar verenlerin üstünde bir karar veren olduğunu hepimize gösterdi. Hayatın pek çok yönü gibi ibadet hayatımız da etkilendi. Vakit ve cuma namazlarımızda, Ramazan'da teravih namazlarımızda camilerimizden mahrum kaldık. Yine camilerimizde takip ettiğimiz mukabelelerden mahrum olduk. Birlikte yaşadığımız iftar sevinçlerinden mahrum olduk. Ayrıca korona ile mücadele ederken başka alanların boş bırakılmaması gerektiğini de öğrendik. Minberden Allah'ın ayetlerinin okunması, yasaklarının hatırlatılması dava konusu oldu. Minarelerimizden ezan, sala ve dua dışında farklı seslerin duyulmasına şahit olduk. Bu dönemde kimsesizlerin kimsesi olmaya çalışan Vefa Koordinasyon ekibine saldırılar düzenlendi. Allah şer odaklarına fırsat vermesin ve bize acımızı unutturmasın. Eskilerin taziyede kullandıkları söz imiş, Allah acını unutturmasın. Beddua gibi geliyor ilk bakışta ama öyle değil. Allah beterinden saklasın demenin bir başka şekli. Çünkü insanın bir acısını ancak daha büyük acısı unuttururmuş. Diğer taraftan acılar unutulmamalı, uyanık olunmalı ki benzer veya daha büyük hile ve tuzaklar boşa çıksın, oyunlara gelinmesin. Yoksa affetmenin faziletini, unutmanın bir nimet olduğunu hepimiz biliyoruz. Öncekilere hiç benzemeyen bir Ramazan geçirdik. Rabbim ibadet ve dualarımızı kabul etsin ve bizleri hayırla nice Ramazanlara ulaştırsın inşallah. Ama hiçbirimizin garantisi yok. Ecele ne kadar yakınız hiçbirimiz bilmiyoruz. Kim bilir, belki de son Ramazanımız.
Onun için Ramazan'da kazandığımız, biriktirdiğimiz güzellikleri Ramazan sonrasında da devam ettirelim. Şevval ayının 6 günlük orucundan başlayarak gelecek Ramazan'a kadar amel defterlerimizi salih amellerle dolduralım. Ramazan'da aramıza mesafe koyduğumuz hata ve günahlarımızla da ebediyen uzaklaşalım. Kulluk bilinciyle, ümmet bilinciyle, kardeşlik bilinciyle, vatan ve millet bilinciyle bir ömür sürelim. Dua edelim. Ya Rab, minarelerimizi ezansız, camilerimizi cemaatsız bırakma. Vatanımızı sahipsiz, gönderimizi bayraksız bırakma. Bizleri senden, sevginden ve mabetlerinden mahrum eyleme. Mabedimin göğsüne namahrem eli değdirtme ya Rabbi. Ya Rabbi, şeytan ve şeytanlaşmış insanlardan, iki yüzlülerden bizleri muhafaza eyle. İftar sevinci yaşattığın gibi kendine kavuşma sevincini de bizlere lütfeyle Allah'ım. Bayramınız mübarek olsun. Selam, saygı ve dua ile.